Merhaba. Dolgu uygulamalarında kliniklerde en çok tercih edilen maddeler hyaluronik asit içerikli ürünlerdir. Ee, yüzün birçok bölgesine dolgu uygulaması yapıyoruz. Yanaklara, çeneye, burna, jawline'a, birçok noktalarda ihtiyaç olan bölgelerde dolguyu kullanıyoruz. Ama, e, hani en çok hangi bölgelere dolgu uyguluyorsunuz derseniz en çok, e, istenen dolgular dudak bölgesi, dudak şekillendirmesinde dolgu uygulamaları yapıyoruz. Her doktorun, her kliniğin kendine göre tercih ettiği ürünler farklı olabildiği gibi tercih ettiği teknikler de farklı olabiliyor. E, uygulama yöntemleri değişik oluyor. Mesela ben kendi kliniğimde dolgu uygulamalarında, dudak dolgusunda daha çok kanül yöntemini tercih ediyorum. Hani bunu neden bunu yöntemi tercih ediyorsunuz diye sorarsanız, kanülün, e, ben daha az riskli bir işlem olduğuna, teknik olduğuna inanıyorum. Artı morarma riski iğneyle yapılan yöntemlere göre daha az, e, oluyor. E, işte birçok değişik, e, dudak teknikleri var. Rus dudağı, Fransız dudağı gibi. Ben daha çok Türk dudağı yapmayı seviyorum. Türk lokumu diyorum ben de o yönteme. E, böyle aslında ben kendi kliniğimde tercih ettiğim yöntem daha çok, e, aslına sadık kalarak, eğer küçük minimal asimetriler varsa o asimetrileri düzelterek, var olan hacmi biraz daha arttırıp biraz daha seksi, biraz daha albenisi yüksek dudaklar yaratmayı tercih ediyorum.